Günaydın. Sabah kremlerimi sürer sürmez her sabah şuralarım kıpkırmızı oluyor ve şuralarım. Ama sürmem gerekiyor. O yüzden sürdüm. Üzerine de güneş kremi sürmem gerekiyor mutlaka. Onu da sürdüm. Şimdi uyandım. Gece hiç uyuyamadım arkadaşlar. Saat 6'ya kadar uykuya dalamadım ve çok sinirim bozuldu. Çünkü yani resmen sıfır uykuydum. Hiç uykum yoktu ve uykuya dalamıyordum. Vallahi terliğimden geldi. Resmen hiç uykum yoktu ve erken kalkacaktım ama yine de uykuya dalamadım. 6'ya doğru en son ezan falan okundu artık. 8.30'da da kalktım. 8'de kalkmam gerekiyordu aslında da yetişemedim. Duşumu aldım. Şimdi hemen çıkıyorum. Merve'ler ev tuttu. Merve'yle tanıştırmıştım daha önce size. İstanbul'a ev aramaya geldiğimde bir aylığına Merve'de yaşamıştım resmen ve şimdi Merve'ler de ev tuttu. Merve'nin evi vardı aslında ama çok uzaktaydı. Beykoz tarafındaydı. Şimdi hem daha yakın bir yere taşındılar hem de daha güvenli bir yere taşındılar. Yani eski olmayan bir binaya taşındılar. Beykoz çok uzak arkadaşlar ya. Beykoz'da yaşadığınız zaman İstanbul'un diğer tarafıyla bir ilişkiniz olmuyor. Yani Beykoz gibi başka yerler de var tabii ki çok uzak olan ama benim yakından tanıdığım, bildiğim, yaşadığım Beykoz var. Oradayken nereye gidersem gideyim hep otobüs kullanmak zorunda olduğum için ve de her yer her yere uzak olduğu için 1,5-2 saatte varabiliyordum. Ve ben otobüs kullanamam. Ben otobüs kullanmaktan nefret ederim. Metro ya da Marmaray olacak benim için ya da en kötü metrobüs. Otobüs olunca benim beynim kayıyor. Günümün geri kalanını düzgünce yaşayamıyorum eğer sabah otobüse binersem. Ben niye şu an Beykoz'u gömdüm bilmiyorum. Beykoz baya güzel bir yer bu arada. Ben Beykoz'u <laughs> seviyorum ama çok uzak. Bulabilirsem koyayım buraya. Merve'lerin bir manzarası vardı. Müthiş. Yani gidince resmen aşık olmuştum. Bayağı iyiydi. Şimdi düşünüyorum bayağı iyiydi. Neyse şimdi çıkıyorum. Geç kaldım. Merve'nin yanına gideceğim. Temizlik yapacağız. Bir 3-4 saat boyunca temizlik yapmaya vaktimiz var. Sonra eve döneceğiz falan. Giderken simit alacağım. Bir de şunu kargoya vermem lazım. Dolapta sattım bunun. Yeni ürünler yüklüyorum bu arada dolaba. Girin bakın ama bu videoları siz izlerken büyük ihtimalle onlar satılmış olabilir. Ama yine de girip bakabilirsiniz. Bugün kargolamamı rica ettiği için hemen şimdi önce oraya gideceğim. Sonra da Merve'nin yanına gideceğim. Geç kaldım ama. Saçım daha kurumadı bu arada ama olsun, dışarı çıkınca kurur diye düşünüyorum. Temizlik kombinim de bu arkadaşlar. Şortlu olduğu için, rahat olduğu için bunu giydim. Bu şort dünyanın en rahat şeylerinden ve en tatlı şeylerinden biri. Bakın. <laughs> Hadi çıkalım. Uzun zamandan beri bu saatte hiç dışarı çıkmamıştım. Hava çok güzel. Doğru. Bu kadar. Çöpümü de atayım. Kolay gelsin. İyi günler. Haydi. Ay. Saçım. Kargoyu verdik, şimdi metroya koşuyoruz. Metroya geldim. Saçlarım uçuyor şu an metro geliyor diye. <laughs> Çıldıracağım, kesinlikle yolumu bulamıyorum ve elimde haritalar olmasına rağmen. Nerede bu durak? Hayır, az önce karşıya geçmiştim. Yeterince karşıya geçememiş miyim anlamadım. Bir daha karşıya geçiyorum. Şu an doğru gidiyorum. Köprüdeyim de. Hayırdır inşallah yani. Hayırdır inşallah. Az önce ben metronun altından karşıya geçmiştim. Bir daha karşıya geçiyoruz. Geçelim. Geçelim arkadaşlar. Geçelim yani. Google haritalara güvendiğim için başım genelde derde giriyor. Genel olarak insanlara güvendiğim için genelde başım derde giriyor ama ben yine güvenmeyi tercih ediyorum. Arkadaşlar şu an öyle bir yokuş var ki burada gerçekten düşmemek için bayağı zor ayaklarımla tutunuyorum. Biraz yüksek yokuş. Böyle yokuşlar yapmayın. Yolumu hep kaybettiğim bir yolculuk oldu arkadaşlar ama sonunda başardım, geldim. Hatta Merve'lerden önce geldim. <laughs> Gelirken simit aldım, bir de börek aldım. Çok açım çünkü gerçekten bayağı acıktım. Bir de otobüse bindim ya, benim beynim yine şaştı. Otobüse binerken bayağı zorlandım. Hani dedim ya karşıya kaçıncı kez geçiyorum bilmiyorum diye. Şöyle oldu, ben yine karşıya geçtim. Geçtikten sonra bir tane otobüse bindim. Hani ona binmem gerektiğini gösteriyordu. Ve o diğer karşıya geri getirdi beni. Biraz <laughs> saçma şeyler oldu. Madem neden beni karşıya götürdün onu anlamadım yani öncesinde. Çok açım. Direkt yemek yemek istiyorum. Bravo. Gülümse. <laughs> İçeri gülerek girmemiz lazımmış arkadaşlar. Mutfak çok güzel.
Hadi ev turu. Ev turu kullandırmış.
Oha. Aa, ev turu. Merve, ev turu yapmak ister misin? Sana bırakıyorum. <laughs> Dur kız, çalsaydık kapıyı. <laughs> Çok heyecan. Arkadaşlar şimdi ev turumuz başlıyor. Merhabalar.
Merhaba, hello.
Biz geldik.
Güzel,
Bence bayağı ışık alıyor bu arada.
Ve adezileri de size mi bıraktı onu? Hayır, onlar vermişler.
Ya <laughs> insan utanır onları almaya. <laughs>
Şu rengiye boyayacağım.
Ha, bırakıyor.
Bırakıyorlar. Üstüne de bitki koyacağım.
İyi bari. İyi bari. Dur şöyle de gösteriyorum burayı.
Dışarıya.
Arkadaşlar bu şekilde. Büyük bu arada burası. Benim hoşuma gitti ve ışık alıyor.
Öncekinden büyük. Değil mi? Öncekinden kesin büyük.
<laughs> Sonra arkadaşlar ben... Yok daha mutfak mı burası? Evet.
Mutfağımız.
Ben mutfağına bayıldım çünkü aşırı güzel ışık alıyor.
Ve çok geniş. Yani mesela kahve makinesini falan diğer evde hani kaldırıp indiriyorduk.
Burada köşesi olur.
Evet, yani burada böyle kahve makinesi, tost makinesi, şey makineler bunlar.
Ay çok güzel. Gerçekten bayıldım.
Burada hani bulaşık makinesi böyle çok geniş, ferah.
Evet. Böyle şöyle göstereyim.
Ve hani biz yemek yaparken Batuş'la biz şey yapıyorduk. Burada istediğimiz gibi.
Değil mi? Bir de Merve yüksek.
Bir de yüksek biliyor musun?
Yüksek. <laughs> Evet.
Diğeri şu kadardı. Evet. Ve Batu'nun beli şey oluyordu. Böyle uzun oluyordu.
Haliyle.
Yemek yapabiliriz. Bura böyle.
Bura tam benim istediğim gibi bir mutfak bu arada.
Gel burada da yemek yapalım artık.
Neyse.
Burası.
<laughs> Şey ama <laughs> bitti. Oğlum aşağı katta olmasına rağmen bayağı iyi ışık alıyor.
Ve çok iyi ışık. Burası odam.
Oha, balkonun var mı? Yok.
Şimdi burası aslında içeriden açılan mı?
Ha, şu az önce gösterdiğiniz yer mi?
Açılıyor mu? Şöyle açılıyor da. Kilidi mi var? Böyle burası.
O çok tatlı.
Perdelere bırakıyorlar mı? Herhalde bırakıyorlar, onu bilmiyorum.
Burası daha büyük değil mi diğerinden?
Bence daha büyük.
Bir daha bakalım.
Böyle yatağım, dolabım, böyle bir de ferah olacak yine iki taraftan.
Bence de daha büyük.
Işık alacak.
Ben bayağı beğendim kız.
Beğendin mi?
Gerçekten.
Bence çok güzel.
Değil mi?
Yok.
Bunlar biraz <laughs> korkunçmuş bu arada.
Bunlar niye böyle bir şey koymuşlar?
<laughs> Kamyonlarım var, ne yok?
Var.
Kış lastikleri
Var mı?
Evet.
Belli biraz korkunç kanka.
falan mı?
Burası daha temiz mi?
Oha, banyon da büyük. Bayağı bence kaliteli tutmuşsunuz. Hoşuma gitti.
Gerçekten sevindim.
Gerçekten sevdim. Ay, güle güle oturun.
Yani böyle bu kadar. Nasıl, ne düşünüyorsun?
Ben gerçekten sevdim. Özellikle favorim mutfak. Çünkü neden biliyor musun? Mutfakta mesela ben bir şeyler çekeceğim zaman şöyle ışık gelen yer burası ya. Bu kameranın böyle ışık gelen bir yerde durması lazım. Bende öyle bir mekan yok. Bende direkt kapkaranlık oluyor. Hatta kanka var ama cam yani
Sende cam yok muydu?
Sağda kalıyordu.
çok alakasız bir yer. Odanın dışında gibi kalıyor. O yüzden hiç ışık almıyor. Buraya bayıldım. Neyse buraya gelip artık
Bir de bence şu kulpları falan değiştirip böyle çok güzel kulplar takabilirsin. Zara'da falan satılıyor.
piknik yapıyoruz arkadaşlar.
Var ya balkonda.
Mutfak çok tatlı, çıldıracağım. Tam istediğim gibi burası. Evet, sürekli gelip video çekeceğim artık. <laughs> Temizlik için birazcık iş bölümü yaptık. Mutfağı biz Merve ile temizliyoruz şu an. Çok tatlı mutfak ya.
Look where I started from the street. Look where I started from the ghetto. They say I will never make it big. Me, I told them say, oh no. Look at me, I started from the street. Look at me, I started from the ghetto. They say I will never make it big. Me, I tell them say, oh. Me go down my knees to the Calvary tree, me I pray. Me telling God everything me I need.
Magnumlarımız var. Oha. <laughs> Harbi o ses çıkıyor.
O ses çıkıyor.
<laughs>
Merhaba.
Hatırlar mısın en son? Her ay buluşacağız diye bir söz.
Evet. Ve sonra ilk defa burada görüşüyoruz.
Aynen. 5 sene sonra. Hiç denk gelmiyor ki.
Abi denk gelmiyor, çok saçma.
Olmuyor ya, zaman yok.
Aşağı düştünüz arkadaşlar az önce. Bildiğiniz daireden aşağı. <laughs> Şuraya.
Bankanın kurtardı.
Oha abi.
İnsanlık ölmemiş.
Gerçekten bayağı dolu hem de.
Börek de var.
Arkadaşlar Merve'nin nazar değmesin.
Maşallah.
<laughs> Kameraya vurdum. <laughs> O kadar tatlı ev sahibi değil mi direkt? O kadar tatlı ev sahipleri var ki çıldıracağız, getirdiği tepsiye bir bakın.
İnsanlığa bak. Çekilmiyor bu erkeklerin nazlılığı yani. Bu kısmı koyabilirsin.
Evet, ben de çok nazlıyımdır.
Erkeklere sövdüm.
Şöyle.
Hamburger sipariş ettik. İlk defa buradan sipariş ettik. <laughs>
Açtın mı?
Adı Bips. Bakalım bunun yorumunu yapacağız şimdi. Nasılmış? Biz az önce yemek yedik bu arada bayağı. Ama yeter mi yetmez. Patates de güzel duruyor. Arkadaşlar hamburger. Bunun içinde bir de biftek var galiba.
Ben beğendim.
Bence bayağı lezzetli. Sosu falan da çok güzel. Sos yiyordum böyle benim.
Ben de beğendim. Eve geldim, hazırlandım, duş aldım. Gömlek geçireceğim sadece üzerime bir tane. Ve hemen hızlıca makyajımı yapacağım. Hilal yine işten çıktığı için çoktan orada olmuş olacak ve ona yetişmemiz lazım. Onu yine bekletmemem lazım ama galiba yine bekleteceğim. Hızlıca makyajımı yapıyorum. Zaten çok bir şey yapmadığım için hemen biter. Nereye gittiğimi söylemedim. Yine bugün bir tane etkinlik var. Oraya gidiyorum. Üzerime gömlek giydim. Crop top giydim şöyle. Kolye takacağım. Taylor Avrupa turne ve ülke yerlerini açıkladı. Tabii ki de Türkiye yok arkadaşlar içinde. Olacağını zaten düşünmüyordum ama yani acaba Halsey falan yaptı diye belki yapar mı diyordum ama Halsey'nin yapma amacı da zaten belliydi. Biletleri zaten çok pahalı ama yani alabilir miyim, alamaz mıyım? Biz çok istiyoruz. Özellikle annem, Fulya, Hilal ve ben çok istiyoruz Taylor konserine gitmeyi. Hep beraber gideriz zaten gidersek. Bir tek konser bileti olsa hadi gene bir şekilde halledilir ama yurt dışına çıkmak için vize, yurt dışına gitmek için uçak biletleri, gidiş dönüş, kalacak yer. O yüzden çok fazla para olacak ve gidemeyeceğimiz için üzülüyorum. Çünkü Taylor konserine gitmek istiyorum. Taylor bir daha turneye 2-3 sene sonra çıkar yani. O zaman da ben 30 yaşında olacağım. Bunu şu an düşündüm. Bir de Taylor'ın turnesinin Avrupa ayağının açılış sanatçısı Sabrina Carpenter ve Sabrina Carpenter'ın şarkılarını, en sonki albümünü o kadar çok dinliyorum ki bir ara Olivia Rodrigo'yu bu kadar çok dinlemiştim. Şimdi de Sabrina Carpenter'ı çok seviyorum. Çok dinliyorum. Eğer gidebilirsek müthiş bir şey olur benim için. Hani tüm şarkılarını ezbere bildiğim bir kişinin açılış sanatçısı olması mükemmel bir şey. Çünkü hani burada ayrıca konseri olsa da giderim mesela.
Sabrina Carpenter gelse kesinlikle giderim. O yüzden arkadaşlar yani bilmiyorum nasıl yapsak. Hilal'le konuşuyoruz. Acaba Polonya'ya, en ucuz Polonya çünkü. Polonya bilet mi alsak gidiş dönüş? En arkadan da izlerim bu arada. Her türlü her yerden eğlenceli oluyor Taylor'ın konseri. Fark etmediyseniz Taylor en sevdiğim sanatçı arkadaşlar. En sevdiğim sanatçı da değil de yani konserine gidersem en çok eğleneceğim insan büyük ihtimalle Taylor'dır. Çünkü küçüklüğümden beri onunla büyüdüm. Taylor övme seansı şu an. Bu makyaj yap İlayda, Hilal bekliyor. Şöyle bir şey aldım. Sırf saçlarımı düzleştirirken ya da işte dalga yaparken yanmasın diye bunu sıkıyorlar öncesinde. Besler, yeniler, ısıya karşı korur diyor. O kadar güzel kokuyor ki ısı tutmayacağım zaman da sıkıyorum. Böyle çilekli falan gibi bir şey kokuyor. Zaten ıslak saçım. Inditex indirime girdi ya, dün Stradivarius'a gidip şu takıları aldım. O kadar çok sıra vardı ki ama nedense gidip almak istedim ve girdim. 15-20 dakika sırada bekledim. Çok bence ama online'da tükenmişti, ben de almak istedim. Bir tane de şöyle bir küpe aldım ama bu buna fazla mı olur bir takıp deneyelim, emin olamadım. Çok oldu. Çıkardım. Bunu aldığımdan beri gerçekten çok fazla su içiyorum. Hazırız. Böyleyiz. Ayağıma öyle bir ayakkabı vurdu ki eczaneye gittim, yara bandı aldım ve ayağım kan içinde kalmış resmen. Çok fazla insan var bu arada. Suratım niye böyle? Bu ne ya? Şunları göstermeye çalıştım.
Nasıl yani? Ne demek istediğini anlayamadım.
Ben de burada. Renkleri bilerek seçtim.
Ben?
Arkadaşlar ne zamandan beri Duolingo'da streak yaptığım için şu an resmen eventte açtım, Duolingo yapacağım çünkü bayağıdır donduruyordum ve artık dondurma hakkım da kalmadı. Param da bitti çünkü hepsini baştan açıp duruyorum. İnşallah duymuşsunuzdur. Duolingo yapacak bir şey yok.
Şimdi deniyoruz. Herkes hep birlikte havada uçuşuyor. Hazır mıyız? Son, son, deniz!
Sonunda yemeğimize kavuştuk. Bayağıdır yemek bekliyorum. Gerçekten o kadar açım ki. Hamburger tabii ki de kesmediği için pilav tavuk alacağım. <laughs> Pilava ketçap sıkılmaz.
Sen sıkma.
Bir şey söyleyeceğim, ben biraz tavuk alabilirim. Pilava ketçap sıkılmaz.
Şu an kayıtta beni mi çekti?
Şimdi sen çektin. <laughs> Ben yemek tabii ki, evet.
Ve şunu söylemek istiyorum. Daha iyi çok az şey var şu hayatta.
Tavuk pilavdan mı?
<laughs> Evet, ben çok aşığım.
Çok mu seviyordun? Ben ıslak hamburger tercih ederim ama çok ıslak değildi.
Abi. Hayır. No no.
Bu daha mı güzel?
Kuruydu bu.
Ben buradayım.
Bak ben ıslak hamburger gurmesiyim.
Evet.
Bu biraz kuruydu.
Bence de kuruydu. Ben de aynı şeyi söyledim.
O yüzden pilav ama ona mayonez sık.
Tamam, buna bak. Mayonez.
Hayır, ketçap.
Mayonez değil.
Hayır hayır, mayonez.
Bence ketçap sıkılmaz ya.
Mayonez sıkılır.
Pilava sıkılmaz.
Mayonez sıkılır. Mayonez de yedim. Çok güzeldi.
Mayonez sıkacağım. Şu an benim.
Bak. Ama bu biraz kuru be.
Kuru. Kuru. Biraz daha ıslatmaları lazımmış.
Tavuk pilav. Tavuk pilav.
Şimdi bunun da yorumunu yapacağım az sonra. <laughs>
Bütün yalan söylediğim arkadaşlarıma merhaba.
Ketçaplı mı? Mayonezli sevemedim Nursu. Çok özür diliyorum ama çok sevemedim. Ketçaplı da sevmiyorum ama Hilal.
Can't talk only pilav.
Varoşları siz takılın aynen.
Taksideyim.
Gördüm birçok beyefendi, biz kötüyüz aynen.
Hilal beni kandırdı. Şarj aleti yokmuş. İşte bırakmış buraya gelirken. Dedim ki bana gel. Dedi ki tamam. Taksiye bindik. Hilal'in evinin orada indik. Dedi ki eşyalarımı alacağım sonra çıkarız beraber. Gelmedi. Oturduk, şarj ettim ben onun telefonunu bir güzel. Şimdi eve geri dönüyorum. Gece 2 tek başıma. Arkadan korkunç bir ses geldi. O neydi? Neyse, eve dönüyorum.